Evet, sevgili yıldızlar, Şairane Farsça derslerimize hoş geldiniz. Bugün Muhammed hocamız bizimle beraber olamayacak. Bazı videoları ben yalnız çekiyorum biliyorsunuz. Tabii ki böyle çok önemli olduğu zaman Muhammed hocamızı arayıp soruyorum. Bazı tercümelerde yardımını alıyorum arkadaşlar. O da sağ olsun bize her zaman destek oluyor, yoldaş oluyor. Hatta biraz önce de videoyu çekmiştim arkadaşlar. Bilgisayarımızın şarjı sinyal vermeden kapanınca, gerçi kayıt da aldı ama yarım olmasın sonra birleştir birleştir. Bir de o video işleriyle uğraşmayalım diye ya da ayrı ayrı yüklemeyeyim diye sizin için tek parça olsun istedim. Ve arkadaşlar Şairane Farsça dersimize başlıyoruz. Evet, metnimizi de gönderiyorum. Arkadaşlar kaydımız zaten oluyor. Evet, bugünkü metnimiz arkadaşlar Sefer Be'er, Sefer Be'ergi Bem. Evet arkadaşlar, Sefer Ergibem, Erk Saray, Bem, Bem şehrinin sarayı, Bem sarayı, sarayına sefer, yani yolculuk, seyahat ya da daha doğrusu. Sefer beheyr arkadaşlar. İyi yolculuklar demek, hayırlı yolculuklar demek. Subh be, subh beheyr, günaydın, hayırlı sabahlar demek. Onları da bilin, aklınızda olsun. Sefer be gelince o kalıp aklıma geldi. Hemişe der bernamehayı televizyoni. Daima, her zaman televizyon programlarında, bername program arkadaşlar. Ergi bem, bem sarayını mi didem. Görüyordum ya da görürdüm diyelim, tamam mı? Diden görmek arkadaşlar. Didem, didi, dit, didim, didit, didend. Görmek. Onun geniş zamanında bin arkadaşlar. Evet. Mi didem de nedir? Didem geçmiş zamanda çektiğimiz için didem gördüm, mi didem görürdüm, görüyordum daha doğrusu. Ergibem, evet, yani Bem şehrini televizyon programlarında her zaman görürdüm diyor. Görüyordum. Yani biz görürdüm diyoruz hemişe daima olunca ama zaten zaman kaymaları da olabiliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ergibem, Bem sarayı, yek, kale, bir kale, i, tarihi, i, bozork, ü, kadimi. Arkadaşlar kadimi eski, büyük, tarihi bir kale idi.
Bem sarayı böyle bir kaleymiş. Hayli dust daştem ki çok istiyordum ki anca an arkadaşlar o ca yer o yer yani ora orayı bebinem göreyim. Tabii dust daştem ki ancara bebinem orayı görmeyi çok istiyorum. Yan cümlecik yapacağız. Bu ki düşmüş arkadaşlar. Ve der kuçehayı kadimi an onun eski kuçe sokak sokaklarında rah berevem yürüyeyim istiyordum. Yani yürümek istiyordum. Yürümeyi istiyordum ve orayı görmeyi istiyordum arkadaşlar. Mi hastem, hasten istemek arkadaşlar. Mi hastem istiyordum ki bedanem bilmek istiyordum. Hastem ki bedanem bilmek istiyordum ya da bakın tam birebir çevirisi mi hastem istiyordum bileyim. <laughs> Böyle bileyim istiyordum. Yani bilmek istiyordum. Merdüm insanlar der zamanı gadimi. Eski zamanlarda insanlar çetor zendegi mikerden nasıl yaşıyorlardı? Çe mihorden ne yiyorlardı ve çe mipuşident ne giyiyorlardı? Şehri bem, Bem şehri huşkterin, hoşkterin şehri Keviri Lut est. Bem şehri arkadaşlar Lut çölünün en kurak, bakın huşk kuru anlamı var ama burada kurak. Huşkter daha kurak, huşkterin en kurak. Lut, kevir çöl, Lut çölünün en kurak şehridir. Neresi? Şehri Bem. Ve Ergibem arkadaşlar Bem sarayı der nezdiki an onun yakınındadır. Nezdik yakın, dur uzak arkadaşlar. İnkevir bu çöl bisyar çok kuşkest. Çok kuraktır. Bazı ez merdümü kevir miguyen. Hmm. Çölün bazı insanları, yani bu çöldeki bazı insanlar, bu çölün bazı insanları, çölün insanlarından bazısı tam çeviri. Miguyent, goften demek miguyent diyorlar, diyor, diyorlar arkadaşlar. Çünkü nedir? Evet, şimdiki zaman. Miguyen, miguyi, miguyet, miguyim, miguyid, miguyent diyorlar. İnkevir, bu çöl, kuşterin cayı dünyas. Dünyanın kuşterin cay en kurak yeridir ve derbare an onun hakkında efsane haiz ziyadi birçok efsane gofte ant anlatılmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Goften söylemek ama gofte ent burada normalde gra gramer olarak söyle söylemişler gibi. Ama nedir? Anlatılmaktadır, daha güzel oluyor. Anlatılıyor, anlatılmaktadır. Daha güzel bir tercüme olur. Derkeviri Lut, Lut çölünde çok az, bisyar çok, kem az, baran mibaret, yağmur yağar. Baran bariden yağmur yağmak arkadaşlar. Zaten baran da yağmur kökünden, bariden kökünden türemiş. Bariden bar. Bariden geçmiş zaman kökü e, nedir? Yani görülen geçmiş zaman kökü, bar da geniş zaman kökü arkadaşlar. Ama şimdiki zaman yapacaksak geniş zaman kökü üzerine mibarem şekli. Yani yağıyorum. Mibari yağıyorsun. Mibaret yağıyor. Mibarim yağıyoruz. Mibarit yağıyorsunuz. Mibaren yağıyorlar. Burada da mibaret diyor. Yani yağmur yağıyor. Çok az yağmur yağıyor. Ve vakti baran mibaret. Yağmur yağdığında, bakın baran vakti dediğine göre yağmur, tabii mibaret yağıyor vakti deyince biraz daha yağdığında değil de yağınca desek daha böyle bir dı, orada dığında dediğimiz zaman sanki dık sıfat fiilinin böyle bir geçmiş zaman anlamı da var ya. Yağmur yağınca sel, sil, miat, miayet yani sel gelir. Bisyari baranha Yağmurların çoğu bisyari barana beşekli regbarest, fırtına şeklindedir arkadaşlar. Yani nedir? Yağmurla karışık rüzgar düşünün. Beşekli regbar fırtına şeklindedir arkadaşlar. Burada B şekli yani orada bir şekliyledir gibisinden. İle anlamı böyle bir zarf yapıyormuş gibi bir anlamı vardır. B şekli regbar şekliyledir. Yani şeklindedir diyoruz da orada tabii tercüme olarak biz D'yi kullanıyoruz ama yani bu nedir? Ee, Onun şeklini, niteliğini ifade ediyor. Evet, behubi dediğimiz zaman mesela e, iyice. Anlatabildim mi? İyice. Yani çok iyi bir şekilde anlamına geliyor. E, Farsi Farsi behubi sohbet e, mikonim nedir? Farsça iyi bir şekilde sohbet ediyoruz. İn baranha bu yağmurlar derya çehayı fasli. Arkadaşlar gülü ruhsarına karşı gözümden kanlı akar su. Habibim faslı güldür bu. Akarsular bulanmaz. Faslı gül. Gül mevsimi demek. Fuzuli. Nedir? Mev, fasli, mevsimlik göller, derya, deniz, derya çede onu küçültmek. Mevsimlik e, göller oluşturur diyeceğiz. Dürüst kerden normalde hazırlamak arkadaşlar. Yemek hazırlamak için falan kullanılıyor ama onun böyle bir oluşturmak anlamı da var. Hatta böyle bir yaratmak anlamı falan da düşünülebilir. Bir sonraki metnimizde o anlamı da var arkadaşlar. Tufan ha, Tufan hayı keviri. Yani burada çöl tufanları arkadaşlar. Çöldeki tufanlar da bisyar haternak. Haternak tehlikeli demek arkadaşlar. Çok tehlikelidirler. Estentdirler. Yahi bazen de hem de vakti e, girt bat. Arkadaşlar girt bat rüzgar. Badı sabah diyoruz ya. Sabah rüzgarı. Girt de yuvarlak. Yuvarlak rüzgar. Hortum.
Bozorgi keviri, bak çölün büyük hortumları beşehra şehirlere ve ya da diyelim köylere ulaşınca, mi resen, residen ulaşmak, varmak, mi resen ulaşınca. Çünkü bakın ta bu ulaşmayı vaktiye bağlıyoruz arkadaşlar. Ulaşınca hemeçiz her şey ra her şeyi harap mi konent harap ederler arkadaşlar. Yani hortum yıkıyor işte. Harap etmek, yıkıp dökmek, dağıtmak. Zaten bizde harap etmek kullanılıyor. Şehrayı kevir, çöl şehirleri ve zibayı hayişan. Arkadaşlar ziba güzel demek, zibayi güzellik demek, zibayı ha güzellikler, şan da buraya bir kaynaştırma harfi gelmiş. Zibayı şan da onların güzellikleri. Bakın çöl şehirleri ve onların güzellikleri berayimen benim için hayli calibes çok ilginçtir. Calip ilginçtir. Yani dikkat çekicidir gibi söyleyebiliriz. İlginçtir diyebiliriz. Sahtiha, saht, zorluk, zor. Asan, kolay. Sahti, luk eki vermiş. Zorluk, ha, zorluklar. Buradaki y terkip yapmış. Yani zendegi, sahtihayı zendegi, hayatın zorlukları derkevir. Çölde hayatın zorlukları, merdüm insanları, bakın merdüm, yani merdem, hani erkeğim, benim erkeğim ne karışmasın diye harekelendirmiş galiba arkadaşlar. Merdüm insanları ee, ez in şehriha nedir? Bu şehirlerden ez in, in bu arkadaşlar şehirha dur nekerde est uzaklaştırmıştır. Nekerde uzak est kerde est uzaklaştırmıştır. Nekerde est uzaklaştırmamıştır. Hmm. Yani buranın zorlukları var ama yine de burayı bırakmamışlar arkadaşlar. Uzaklaştırmamıştır. Merdüm müşkilatı, insanlar müşkilatı kevir, çölün zorluklarını kabul kerde, kabul etmiş ve be zendegi, Evet, şurada saht, sahtihayı zendegi, hayatın zorlukları, yaşamın zorlukları, çölde yaşamın zorlukları, e, insanları o şehirlerden, bu şehirlerden uzaklaştırmamıştır arkadaşlar. Uzak etmemiştir. Öyle bak, kerden etmek biliyorsunuz, uzaklaştırmamıştır. İnsanlar müşkilatı, müşkül arkadaşlar. Biz de müşkül olarak kullanıyor ama orada müşkil tabii Arapça aslı. Zorluk demek arkadaşlar. Zor. Güzel sevmekle zahit. Müşkülün var ise bizden sor. Bizim ol fende çok tahkikimiz, itkanımız vardır demiş Nedim. Müşkül, zor, müşkülat, zorluklar. Kevir, çöl, çölün zorlukları. İnsanlar çö- çölün zorluklarını ra var. Kabul kerde etmişler. Kabul etmişler. Ve zendegi der an ve orada yaşama, orada yaşamaya arkadaşlar B, orada yaşamaya, onda yaşamaya demişti. Orada yaşamaya adet kerde ent alışmışlardır. Bakın kerde ent alışmışlardır. Kerdent olsaydı alıştılar olur. Alıştılar bak kerdent. Ama kerde ent derse dil bilgisi açısından alışmışlar diyoruz. Evet. Ve anra ve onu severler. Darent, dust darent, severler. Yekruz bir gün arkadaşlar vesaili seferra yolculuk, seyahat araç gereçlerini amade kerdem hazırladım. Kerde em dememiş, kerdem. Hazırladım. Yani bavulunu falan, elbiselerini oraya götürecek arkadaşlar. Onları hazırlamış. Araç yani. Yolculuk araç gereçi onu kastediyor. Belit haridem. Bilet satın aldım ve yek otağ der yek otel. Bir otelde bir oda arkadaşlar. Yani otelin bir odasını, bir otelin bir odasını rezerv kerdem, rezerv ettirmiş. Ayırttım ama doruz mande Mande kalmış ve mis ve e, nedir? Musafiretem. Hmm. Yolculuğuma diyor arkadaşlar. Bakın manden kalmak demek. Man arkadaşlar geniş zaman kökü, manta görülen geçmiş zaman kökü, mande de e, şey mant görülen geçmiş zaman kökü, e, mande de öğrenilen geçmiş zaman kökü, yani mış veriyor. Kalmış, yani yolculuğuma iki gün kalmıştı ama diyor, kalmış. Haberi telhi, acı bir haber, acı haber. Acı bir haber. Es televizyon, televizyondan acı bir haber şenidem. İşittim. Duydum. Beş no diyor ya arkadaşlar. Orada da dinle, işit. Şenide, evet, şenidem, işittim. Ki heme-i bernameha imen, benim programımın tamamını harapker, tamamını alt üst etti. Arkadaşlar. Bozdu anlamında. Bak, harapkerden bozmak, alt üst etmek. Der tarihi pencom dey mah e hezaro sisado heyta do do. O. Şimdi bir rakamlar <laughs> evet. Ne diyor arkadaşlar burada? Bakıyorum şimdi. Yani pencom beşinci arkadaşlar. Hangi tarihte? Bakın. Dey ayının beşinci günü, tamam mı? Yani beş. Tabii onlar da bizdeki aylar değiştiği için arkadaşlar ben dey ayı diyorum. Mah zaten ay. Dey ayının beşinci günü olan tarihte, ama hangi tarih? Hezar o, hezar bin, siset üç yüz arkadaşlar. O, heştat seksen, doğuda iki arkadaşlar. Yani ne oldu? bin üç yüz seksen iki.
tarihinde diyelim, tamam mı? bin üç yüz seksen iki yılının e, diyelim arkadaşlar Dey ayının beşinci gününü gösteren tarihte zelzele-i şedidi şehribem ra Arapker. Oo. Peki çok şiddetli bir, yani şiddetli bir zelzele, deprem arkadaşlar Bem şehrini yıktı. Harapkert. İn ittifak bozorg, bu büyük olay, ittifak olay arkadaşlar. İttifak üftaden meydana gelmek demek arkadaşlar. Olmak, oluşmak, meydana gelmek. Beraye heme-i merdüm İran, İran halkının tamamı için arkadaşlar acı ve saht, zordu. Tel acı arkadaşlar. Seht de zordu. Artık dost, dust ne daştem, artık istemiyordum. Ve anca berem, oraya gitmek istemiyordum artık. Ki var burada arkadaşlar. Çünkü yan cümlecik yapmış orada. Dust ne daştem, ne daştem istemiyordum. Harabi hayı anca ra bebinem. Oranın diyor yıkık dökük yerlerini, yani harabelerini, yıkıklığını görmek istemiyorum. Bebinem. Arkadaşlar. Burada da yine ne daştem, dust ne daştem istemiyordum ki bir ki var. Ama bad ez doruz, iki gün sonra tesmim giriftem. Arkadaşlar. Fakat diyor iki gün sonra teslim karar aldım ve in şehri ve şehre, bu şehre gitmeye karar verdim. Tesmim giriften karar aldım ya da ve be merdümi anca oranın insanlara yardım etmeye karar. Yani bu hem burayı tesmim giriften hem gitmeyi ve yardım etmeye karar verdim. Gitmeye ve yardım etmeye karar verdim. İşte böyle arkadaşlar. Evet, Allah bizi doğal afetlerden korusun. Evet, herhalde metnimiz bitti. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Özgür Çoban iyi günler diler sizlere.